Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece bir izleyicim şunu sormuş. Ex partnerin yeni partneriyle arası nasıl? Bize karşı duyguları devam mı? Buna bakıyor olacağız. Şimdi iki destemiz var. İlk deste pembe kuvars bu tarafta. İkinci destede de kaplan gözü taşı arasında odaklanıp seçin lütfen. Bakalım ex partnerin size karşı duyguları aynen devam mı? Partneriyle arası nasıl? Oh. Kedim ortalığı birbirine katıyor da kusura bakmayın. Evet. Şimdi ben hemen pembe kuvarsı seçenlerle başlıyorum bakalım. Pembe kuvarsı seçenler hoş geldiniz. Kılıç ası, kılıç beşlisi, asılan adam, değnek üçlüsü. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Size karşı duyguları devam etmiyor. Yani yeni partnerle arası iyi. Zaman zaman şimdi bir ayrılık yaşamış olabilirler yeni partneriyle de. Ya da bir ara vermiş. Hani bir küslük, ufak bir küslük dahi olsa olmuş olabilir. Burada biraz çevre faktörü onların arasına girmiş. Yani illa çevre birbirine karşı olmak zorunda değil ama şöyle bir durum olmuş olabilir. İşte bu kız senin kıymetini bilmiyor. Bu adam seni işte şöyle yapıyor, böyle yapıyor vesaire. Birbirlerinin hani birbirlerine değil de başkalarının dediklerine odaklandıklarından ötürü bir araya ufak bir küslük girmiş ama barışma olmuş ve şu anda aklınızdaki kişinin duyguları, ex partnerinizin duyguları tamamen diğer kişiye yönelik. Yani burada hala sizi düşünmeye devam etmiyor. Öncelikle onda anlaşalım. Evet, sizi hatırlıyor zaman zaman. Sizi çok anlayışlı, uyumlu, dengeli, romantik bir insan olarak hatırlıyor ve sizin ona derin duygularınız, hatta saplantı gibi bir durumunuz olduğunu düşünüyor olabilir. Bu kişi taze bir birliktelik, hatta taze et, taze kan arama peşinde. Yani şöyle bir şey var. Şu anda birlikte olduğu ilişkisi her ne olursa olsun onun için bir eskiden daha iyisi. Çünkü yenilik istemiş hayatında.
Buna rağmen dediğim gibi ilişkide başkalarının sebep olduğu konulardan dolayı kavga etmişler. Ufak da olsa bir ayrılık yaşanmış. Birbirlerini affetmişler ve şu anki partneri bu insanın gözünde yükselmiş, yükselişe geçmiş. Yakın zamanda son 3 hafta 5 aylık süreç içerisinde bir tatile çıkmış çıkacak olabilirler. Ya da birbirlerinden uzaktalarsa bir seyahat planlayıp görüşecek olabilir bu ikili. Ve bu noktada sizin daha çok artık kalp çakranızı açmaya odaklanmanız gerekiyor. Her şeyi bir kenara bırakıp affediş, bağışlama enerjisine geçmeniz gerekiyor. Ve birazcık sizin de artık yeni ufuklar, yeni olasılıklara doğru yol almanız gerekiyor. Şimdi bu insan nedeni de şu, size karşı inanılmaz derecede bencil ve umursamaz davranmış. Yani siz enerjisel olarak da birbirinize denk değilmişsiniz bu kişiyle. Burada yoğun bir balık burcu var. Adının içinde T harfi olabilir. Hava grupları da hakim çok fazla, kova, terazi, ikizler. Şimdi siz bu insana karşı çok nasıl diyeyim, duygusal yaklaşmış olabilirsiniz. Çok iyi niyetli, çok bağışlayıcı yaklaşmış olabilirsiniz. Ama bu kişi bunları kullanmış birazcık. Ya da umursamamış, öyle söyleyeyim. Yani ne kadar affedici, ne kadar bağışlayıcı olursanız olun pek umrunda olmamış onun bu durum. O yüzden partnerle şu an araları iyi, size olan duyguları devam etmemekte. Hatta sizi hala görmezden gelmekte ısrar ediyor olabilir. Bir büyüğünün tavsiyelerini dinliyor bu insan. Yani sizle de ilgili olumlu tavsiyelerde bulunuyor olabilir bu kişi. Ama siz bir büyüğünü tanımıyorum, ailesinden birini, çevresinden birini tanımıyorum diyorsanız bu yeni ilişkisiyle ilgili olumlu tavsiyeler veren bir kimse de olabilir. Sizin ona haksızlık ettiğinizi düşünüyor. Ve burada birazcık aslında kendi aile kalıplarının ötesine çıkamadığı için kendi çevresine daha uygun ya da kendi aile kalıplarına uygun bir insanla birlikte olmayı tercih etmiş olabilir. O yüzden de şu anda bu kişiyle, bu yeni kişiyle daha iyi anlaşmaya çalışıyor olabilir. Bu kişiye şu anda bağlılık geliştirmiş, her ne kadar belli etmemeye çalışsa da ve yeni bir başlangıç yapmaya hazır bu ex partneriniz. Hatta sizinle arasındaki durumu artık hani biz bir ilişki yaşamadık ki boyutuna getirmiş ya da biz onunla arkadaştık zaten diyor olabilir veya şöyle bir şey, hani sizi artık arkadaş alanına doğru itiyor. Yani hani tekrar birbirinize dönebileceğinizi, tekrar aranızda romantik bir şeyler yaşanabileceğini düşünmüyor. Arkadaş kalmak istiyor olabilir sizinle.
Bu kişi yeni bir başlangıç yapmış ve çok ciddi kararlar almak üzere yapmış. Hatta burada rakibiniz olan kişiye bir bağlılık vermeyi teklif edecek yakın süreçte. Yani önümüzdeki süreçte bu onların ilişkisinin daha ciddiye gittiğini de öğrenebilir, duyabilirsiniz. Burada sanki sizin çok iyi niyetli olmanız biraz bakış açınızın farklı olmasına sebep oluyor. Ama bu kadar içe dönük olmayın ya da bu kadar hani o kişiye odaklı olmayın, öyle söyleyeyim. Çünkü burada bu insanla ilgili kurduğunuz hayaller belki de sizin için de bir başkasıyla gerçekleşecek. Bu kişi daha çok hani sanki sizin bir aydınlanma yaşamanıza vesile olacak. Ve belki de hani bu zamana kadar bu insanı beklediyseniz bir süre sonra diyeceksiniz ki işte bu insanı bu kadar beklememeliydim ya da bir insana bu kadar bağlılık çalıştırmamalıydım. Çünkü siz o kadar saf, temiz kalpli, iyi niyetli bir insansınız ki hani onun her yaptığını ya da her söylediğini bir güvence olarak almışsınız ve hala aynı şeyleri gerçekleştireceğini bekliyorsunuz. Halbuki bu insan sizinle yarım, yarım kalan o hayalleri başkasıyla tamamlamayı düşünüyor olabilir. Burada böyle gibi çıktı ve yeni ilişkisinden gayet memnun şu sıralar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen geçelim ikiye bakalım. Evet, bunu kenara aldık. Kaplan gözü taşını tercih edenler, ikinci desteği seçenler hoş geldiniz. İmparator, Tılsım Kraliçesi. Şimdi Tılsım beşli ters ve Güneş kartı. Şimdi bu insanın size karşı duyguları gerçekten de sürüyor diyebilirim. Partneriyle arası fena değil ama. Yani bunu da söylemem gerekiyor. Yani ilişkisi kötü diyemem. Size karşı duyguları bitmemiş diyebilirim. Son 5 senelik süreç içerisinde sanki bu arada illa 5 sene olması gerekmiyor. 5'li bir vade de olabilir. 5 ay, 5 hafta gibi. Bu süreç içerisinde aslında sizin onun için yanlış kişi olduğunuzu düşünmeye başlamış. Yani aslında şu anki hali hazırda olan ilişkisini kendisi için doğru kişi olarak tanımlıyor, sizi yanlış kişi olarak tanımlıyor. Ama size karşı duyguları sönmemiş, bitmemiş. Hatta burada sizi hatırladıkça içinin ısındığından da bahsediyor.
Ama burada şimdi hayatındaki kişiyle de ciddileşmiş veya ciddileşmek üzere olan bir insandan bahsediyoruz. Hatta burada bazıları baba olmuş olabilir, evlenmiş olabilir, evlenecek olabilir, işte partneri hamile olabilir. Siz bunları duyacak olabilirsiniz. Yoğun bir koç, boğa, başak, oğlak enerjisi var burada. O sebeplerden ötürü kendini şuna inandırmaya çalışıyor bu insan. Evet diyor, işte ben diyor sizden bahsediyor. Onu hatırladığımda bir güneş gibi doğuyor. Gerçekten içim ısınıyor. İşte onu çok özlediğimi fark ediyorum. O bana hayatıma neşe katıyordu. Ama o benim için yanlış kişiymiş ve ben şu an doğru kişiyle beraberim diyor. Yani partneriyle arası kötü değil. Hatta tam aksine gitgide ivme katıyorlar ilişkilerine. Mesela evlilerse çocuk sahibi olacaklar. Evli değillerse evlenecekler. Nişanlı değillerse nişanlanacaklar gibi gibi. Hani burada bir sonraki aşamaya geçmek var. Ama bu insanın aynı zamanda size olan duygularında da azalma yok. Ve burada kendi içinde kendinden şüphe etmek var. Hatta burada derin bir baba temasından da söz ediyor olabiliriz. Yani bu insanın mesela ailesinde, annesinde, babasında böyle bir ilişki stili görmüş olabilir ve bunu normal karşılıyor olabilir. Yani kendi partneriyle birlikteyken bir başkasına aşık olmayı veya ikili bir hayat sürdürmeyi normal karşılıyor olabilir. O sebepten ötürü hani size karşı duygularını da ket vuramıyor, vurmak da istemiyor. Sizin için duyguları var fakat sizinle ciddiye gitmenin onun için yanlış seçim olacağını düşündüğünden dolayı şu anki partneriyle ileri gittiğini söylüyor. Yani karar benim, son kararı ben alırım. Ben onunla ilgili şüphelerim vardı diyor. Hatta sizinle ilgili şüpheleri birazcık şeyle de alakalı olabilir. Mesela maddi farklılıklar, kültürel farklılıklar, doğu batı farkı, açık kapalı olma durumu gibi gibi. Eğitim farkı, kültür farkı, maddi kazanç farkı, zenginlik, fakirlik durumu. Hani bunların hepsi onun için sizin yanlış bir seçim olacağınız yönünde düşünmesine sebep olmuş. Ya da bunlardan bir veya birkaç tanesi. Bunları kafada kıyasladığı zaman şu an seçtiği yeni partnerini kendine daha uygun buluyor. O sebepten ötürü onunla ayrılmaya bir niyeti yok. Onunla ilişkiyi sürdürmeye ve yürütmeye devam ediyor ama size olan duyguları da bitmemiş diyebilirim. Evet, yani hani burada sanki şey de var.
Bir şekilde sizin onun gerçek aşkı olduğunuzu hissediyor, biliyor. Ve kalpten özgür kararlar almadığını düşünüyor. Ama bir taraftan da sanki diğer partner ona sürekli aşkını ilan eden birisi, çok büyük sevgi gösterilerinde bulunan, sürekli sarılan birisi. Yani hani beni diyor net bir şekilde anlayabiliyor ve benim buna ihtiyacım var. Yani aklınızdaki kişinin, sizin ex partnerinizin kafasını karıştıran karşı tarafın tavır ve davranışları. Çünkü karşı taraf sevgisini çok dokunsal gösteren birisi. Ve sanki hani o kadar yakınlık kuruyor ki ex partnerinizle bu yeni kişi. Hani sizin ex partneriniz diyor ki evet onu da seviyor olabilirim galiba. Çünkü onun bu yakınlığına, bu temasına karşılık veriyorum sürekli ya da kendimi geri çekemiyorum bir şekilde diyor. Burada bazılarınız için gerçekten de para konuları temelde çok etkili olmuş olabilir. Belki siz bilmiyorsunuz ama mesela sizin daha varlıklı ya da zengin olma durumunuz bu insanı çok rahatsız etmiş olabilir. Ya da sizin ona yüz vermeyişiniz. Çünkü burada diyor ki ben sürekli ona gidip bir dilenci mi olacaktım? Yani bu insanın böyle bir söylemi var. Sizin ex partneriniz sizden bu konuda rahatsızmış. Sürekli dilenci gibi ondan ilgi, sevgi mi dilenecektim? Ya da işte fiziksel yakınlık mı bekleyecektim, dilenecektim? Ya da hani parayla ilgili aranızda uçurumlar varsa hani ben yanında dilenci gibi olurdum diyor olabilir. Burada sizin kendinize çok iyi baktığınızı ve çok güzel göründüğünüzü düşünüyor. Son zamanlarda görünüşünüzü daha çok beğeniyor. Ama doğru olan şeyi yaptığına da inanıyor yeni kişiyi seçerek. Fakat bir taraftan da çok ciddi bir açgözlülük çalıştırıyor. Yani sanki iki kişi de onun hakkıymış gibi. Sanki o yeni kişiyle sürdürmeliymiş ama sizi de sevmeliymiş, size de ümit vermeliymiş gibi geliyor olabilir ona. Ve burada işte rahatsız olduğu şey ya gerçekten sizin duruşunuz, yani böyle işte maddi varlığınız, kültürel birikiminiz, kendinizi geliştirmiş olmanız, kendi ayaklarınızın üstünde duruyor olmanız. Bazılarınız için hatta bu size daha böyle bir gurur, ego yaptırıyor olabilir ve kendinizi ezdirmiyor olabilirsiniz. Diğer kişi böyle değil. Yani tam olarak aranızdaki fark bu. Sizin ayaklarınız yere daha sağlam basıyor. Yeni kişi öyle birisi değil. Bunu söyleyebilirim. O yüzden yeni kişiyle bir gelecek kurmak daha kolay gibi gelmiş bu insana. Sizi de ama yani bir kenara atamıyor bu insan. Hatta sizinle arasında öyle yoğun bir tutku var ki hani nasıl bir şey anlayamıyor. Sanki bu iki kişi arasında diyor, yani yeni partneriyle siz, bir taneniz onun için tutkuyu sembolize ediyorsunuz, diğeri ruh eşi bağlantısı. Diğeri de beni anlıyor ve telepatik bağ kuruyor diyor.
Mesela yeni partnerine daha çok işte ben onu ruh eşim gibi hissediyorum, konuşmadan bile birbirimizi anlıyoruz ve birbirimize sarılıyoruz diyor olabilir. Sizin için de diyor ki o benim için bitmeyen bir tutku gibi. Hani hala geleceğini de belirsiz görüyor bu insan. Gelecekte ne yaparım, ne ederim bilemedim. Kendimden şüphe ediyorum dediği durumlar var. Ve birlikte gerçekten siz bu insanla ruhsal bir yolculuktasınız gibi de düşünüyor bu insan. Yani bizim ona gidilecek yolumuz daha bitmedi. Ben ona hani ışığa çekilen bir sinek gibi sürekli onun etrafında dönüp duruyorum aslında diyor. Ve sizi bir bağımlılık gibi görünüyor. Hatta burada böyle ben ondan arınmalıyım, artık bu bağımlılık bitmeli. Hani alkolü bırakmaya çalışırsın, sigarayı bırakmaya çalışırsın. Öyle bir durum hissediyor sizde. Hani kendini tedavi ettirmek, <laughs> tedavi görmek, kurtulmak istediği bir durum gibi geliyorsunuz ona. Çünkü bu insan artık daha ciddileşmek istiyor birlikteliğinde. Böyle de bir durum var yeni kişiyle. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.